Rüyada ev görmek. Rüyada ev görmek çok çeşitli ve değişik bir şekilde yorumlanır. Evin durumuna ve rüyayı görenin pozisyonuna göre değerlendirme ve yorumları yapılır. Nablusi'ye göre ev rüyası insanın dünyası ile tabir olunur. Evet, rüyada görülen ev rüyasının birçok değişik yorumu vardır. Rüyasında ev gören bir adamın bu rüyası birlikte yaşadığı hanımına işaret ile tabir olunur. Rüyasında evini yüklenip onunla beraber yürüdüğünü gören kimse, bir kadının nafaka ve idaresini, yani bakımını üzerine alır, onun bakımını üstlenir şeklinde tabir edilir. Rüyasında bir adam görse ki evi sahibine yüklenmiş geliyor veya eviyle sahibi beraber geliyor, bu rüya rüya sahibinin nafaka ve idaresi, yani kocasının bakımı hanımının üzerinde olur, kocasının bakımını hanımı üstlenir şeklinde yorumlanır. Rüyasında altın ev görmek iyi değildir. Evinin altından olduğunu gören kimsenin evinde yangın çıkar. Yangın çıkacağını işaretle yorumlanır. Rüyasında bir kimse kendisini küçük bir evden çıkıyor görürse, üzüntü ve kederden, gam ve tasadan kurtulur şeklinde tabir olunur. Rüyada görülen boş bir ev, kadın ve eş ile tabir edilir. Rüyasında evini düzelttiğini görmek, iyi bir hayat, rahat bir yaşama kavuşmak ile tabir olunur. Rüyasında evini harap bir durumda gören kimse, keder ve tasaya düşer veya hastalık ile karşılaşır veya karşılaşacağını işarettir şeklinde tabir edilir. Rüyasında evinin yıkıldığını görmek, ev sahibinin ölümünü işaretle tabir olunur. Rüyasında tarihi bir ev veya tarihi bir eseri yaktığını, yıktığını görmek, üzüntü ve keder veya şer, kötülük ve musibeti işaretle tabir olunur. Rüyasında evinin tamamı veya bir kısmının yıkıldığını görmek, o evden birinin öleceğine veya rüyayı gören kimsenin büyük bir musibete veya kötü bir hadisenin kendisine erişeceğini işaret şeklinde tabir olunur. Rüyasında bir kadın evinin tavanının yıkıldığını görse, o kadının kocası ölür şeklinde tabir olunur. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumu. Rüyada ev görmek şu cihetleri işaretle yorumlanır demiştir. Zevce, hanım, eş işaretle, kocaya işaretle, zenginliği işaretle, emniyete, güvenliği, emniyet içinde olmayı işaretle, refah-ı maişet, geçim bolluğunu işaretle, mal, serveti işaretle, me- büyük memuriyet gibi cihetlere yorumlanır. Rüyasında diğer evlere bitişik olan bildiği tanıdığı bir evi gören kimsenin bu rüyası onun talih ve kısmetinin iyi olduğunu işaret eder. Rüyadaki görülen bu ev kagir yapılı bir ev ise helal malı işarettir. Eğer ahşap ve kerpiç yapılı bir ev ise haram malı işaret olarak yorumlanmıştır. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumudur. Kirmani'nin yorumuna göre rüyasında evinin ortasında bir avlu görmek, kız evlada ve kız kardeşi işaret eder. Evinin sofası anne ve babaya işaret eder. Evin bu kısımlarında görülen iyi haller işaretiyle temsil ettikleri şahısların hayır ve selametini işarettir. Görülen kötü haller ise temsil ettikleri kişilerin keder ve sıkıntılarını işaretle yorumlanmıştır.